Merhaba arkadaşlar. Biz yine geldik arılarımıza. Yayladaki arılarımıza bakmaya geldik. Geçen e, cumartesi gelmiştik buraya. Şimdi günlerden çarşamba arkadaşlar. dört gün e, geçti arılarım, e, arılarımıza bakalım. dört gün oldu ve tekrar e, arılarımıza bakmaya geldik buraya. E, şöyle verdiğimiz petekleri işlemiş arkadaşlar arılar. Küçük küçük yine e, petek atmaya başlamışlar. Şöyle şu verdiğimiz petekler arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir şekilde şişirmiş arılarımız petekleri. Şöyle güzel güzel. İçerisinde e, komple yavru var arkadaşlar bu, bu çıtada. Şu anda hiç bal diye bir şey yok bu çıtada. Komple önü arkası yavru. Yani arada kaç tane göz şeyde petekte kaç tane göz varsa o kadar yavru var arkadaşlar. E, verdiğimiz kekler arkadaşlar arılar daha e, yememişler. E, şöyle şu göbeğinden şöyle şu kadar bir yerini yemişler kekin. Ee, sanırsam arı bir şeyler buluyor. Bulduğu için de e, yani bir şeylerden kastım bal arkadaşlar. Nektar. Nektar buluyor herhalde bir yerden. Onun sayesinde fazla e, keke yüklenmiyor. Şimdi arımıza e, bir temel petek daha vereceğiz. E, bugün e, ve bugünden sonra beş altı gün arkadaşlar buraları yağışlı gösteriyor hava. Muhtemelen arının artık düzeni kaçabilir. Ama biz zaten buraya getirerek ördürecek olduğumuz peteği ördürdük arıya. Çok şükür şu anlık. Şimdiden sonra E M dursa da problem değil. Diğer gidecek olduğumuz yerler, devam ettiğimiz yerlerde mutlaka hava daha iyi olduğu zamanlar olacaktır. Şöyle bakalım şu peteğimize. Evet arkadaşlar maşallah şöyle çok güzel bir e, arı petek sallamış buraya, petek örmüş. Şimdi bunu silkiyoruz. Arımız e, sakin arkadaşlar maşallah yine. E, demek ki şey geliyor, bal geliyor ki bir yerden. Arımız sakin. Şöyle peteğimizi keselim. Ee, arkadaşlar bugün belki bu petekleri e, şeye takabilirim. E, kasnak atabilirim arıya. Yani e, karakovan dedikleri peteklerden yuvarlak veya bunların çıtaların arası bölünmüş. Yani bu petekleri yabana gidermemek için bu uygulamayı da yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Çok güzel bir şekilde kabartmış arkadaşlar. Ee, yumurtalar da henüz e, çatlamamış. Ee, daha yeni atmış yumurtaları. Hemen buna bir çıta daha giriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yani yumurtayı yumurtayı gördüğümüz için arkadaşlar sonda ana kontrolüne gerek yok. Arımızın zaten Arımızın zaten e, yumurta atıyor olması ana arının içeride olduğunu gösteriyor. Yani arıda yumurtasında bir problem görsek o zaman anayı kontrol edebiliriz. Arkadaşlar attığımız peteklere kabartmış arılar. Şimdi başka bir kovana geçtik. Kovanımızda şöyle attığımız petekler güzel bir şekilde şişirmiş arımız. Şöyle dolduruyor üstlerine. Komple yumurtlamış, yavrulamış arkadaşlar. Şurada petekte hafif eğrilikler var. Onları düzeltmemiz lazım. Yoksa biraz eğrilik oluyor şöyle. Neyse, Allah keselim zaten. Buna bir çıta daha giriyoruz arkadaşlar bu arımıza. Şöyle göstereyim size de. İstiyor arkadaşlar. Şöyle yeni yeni arılar e, petek yapmaya başlamışlar. Yani tam bu demek oluyor ki tam zamanında gelmiş arkadaşlar. Yani bir, bir iki gün daha gelmesek muhtemelen oraya bayağı petek yapar indirirlerdi. Şöyle burayı kabartmış arı yumurtlamış arkadaşlar. Anarımız şöyle şurada. Bunları yumurtasını atmış. Arı peteği güzel bir şekilde kabartmış arkadaşlar. Şimdi buna bir, bir tane daha e, petek vereceğiz. Bu arıya. Peteğimizi verip devam edelim. Kovanlar doluyor arkadaşlar. Kovanların dolduğu, kovanlarımız dolduğu için e, biraz önce arının bir tanesinde e, emziklerin içerisinde e, ana memeleri yapmaya başlamış arı. Yani oğul için mi yapıyor yoksa e, anayı mı değiştirecek, o yüzden mi yapıyor? Bunun tam kararını veremedim. Ama Sıkıntılı kovanlarımız da var. Attığımız keki kim arılar çok güzel yemiş arkadaşlar. Kim arılar e, yememiş. Yani açıkçası kekleri yememesini tercih ederim. Çünkü e, kovanın sigortası olarak koyduk zaten onları. Yani kekleri yiyip de bizi masrafa sokmasa iyi olacak arı. Şöyle bunlara işte iyi ki bu arıları bölmüşüz. Bu arıları bölmesek yani burada ne yapardı, ne olurdu bu arılar bilmiyoruz yani burayı. O yüzden yani yıl çok güzel gidiyor çok şükür. Yıl güzel gittiği için arı da e, güzel petek örüyor. Petek sallıyor arkadaşlar. Şöyle bunu da attık. Kekini de koyalım. Az şey kalmış ama. Maşallah arkadaşlar şöyle. Şöyle arımız arkadaşlar e, kaba atmış. İçerisine yumurta da atmış. Şöyle koyalım. Şöyle. Arkadaşlar arada bir fark var. Şöyle şunu göstermek istiyorum size. Arı bir kenara petek yapmış. Buna erkek gözü yapmış. Bakın arkadaşlar bu da bunu da küçük yapmış. Buna da e, normal işçi arı gözü yapacak. Yani demek ki arı e, içerideki duruma göre, sayıya göre, mevcuta göre kendi e, petek görüşünü ayarlıyor arkadaşlar. Yani e, sadece e, şey petek, e, erkek gözü e, dalaklarda örmüyor. Yani veya da işçi arı gözü örmüyor. Arı içindeki mevcutuna göre kendisi ayarlıyor bunların boyutlarını ve anayı ona göre yumurtaya teşvik ediyor. Bunu da görmüş olduk. Şöyle. Bu peteğimiz güzel kabarmış sanırsak. Yine bir göz gezdireceğim arkadaşlar ben bunu her ihtimale karşı. Yani ana burayı komple yumurtlamış şimdi. Burayı yumurtlanmış. Burası da yumurtlanmış. Buna bir petek daha gireceğiz. Yani bu kovanlarımda çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar dediğim gibi yeni bölme olduğu için bu kovanlar Yeni bölme de değil de yani bölündü bu kovanlar. Dörder çiteye düşüp tekrar yeniden dolduğu için e, sıkıntı yaşamayacağım. Ama ana kovanlarım var. Şurada birkaç tane. Onlarda emzik falan gördüm. E, üzüldüm yani. Onları tekrar şimdi çaba uğraştıracak. Yani şöyle. üç tane bakın şu siyah petekler. üç tane bunlar kapalı yavruydu. Bir tane de önünde yarım kabartılmış vardı. Bu arı şimdi onu doldurdu. iki tane daha bunu örmüş. Bu ikiyi de ördü. Şimdi bir tane daha örecek Allah izin verirse. Yani bu durumda ne oluyor bu arı arkadaşlar? iki, dört, altı, yedinci çıtasını örüyor. Yani bunu da ördü müydü? Muhtemelen bir hava şartları beklemeye alır kendisini. Daha sonra da yaylanın diğer kısımlarına gittiğimizde orada bir veya iki petek daha aldı mıydı bu kovan garanti kendisini doldurur. Allah izin verirse. O konuda e, problem yok. Bakalım bu kovan ne olmuş? Eli kulağında değil mi sevdim? Evet arkadaşlar şöyle bakalım. Hmm. Maşallah kabartmış arkadaşlar bu peteği. Ee, yarısı kabartılmış. Bir tarafında e, diğer tarafında yarıyı geçirmiş ama ana yumurta atmamış. Hani böyle durumlarda arkadaşlar e, arı oğullayacağında veya e, ana problemi olduğunda arı ananın e, besinini kestiği için ana bu en baştaki peteğe gelip yumurtlamıyor arkadaşlar. O yüzden bir ananın bir emzik kontrolünü yapın derim böyle durumlarda. Çünkü ne olacağı belli olmuyor. Arı biraz sıkıntı çıkarabilir. O yüzden şöyle bir, bir göz, göz gezdirin mesela çıtalarınızın aralarında bakın köşelere, altlara emzik yapmış mı arı diye. Eğer ki emzik yaptıysa arı yolcu demektir. O zaman e, önlemenizi alırsınız. Arıyı o zaman da oğuldan vazgeçirmek için arkadaşlar kovanınız varsa hemen e, dört tane, üç tane, dört tane garanti kapalı yavru vardır. Kenarında emzik var mı diye güzel kontrol edin. Ve onu şey yapın. E, emziklerle başka bir yere götürün o kovanı. Anası, anası da yanında olsun. Yani emzikler kovanda kalacak arkadaşlar. Emzik varsa görürseniz kapalı yavrularla e, anayı başka bir yere taşıyacaksınız. Bu durumda e, ana e, mevcutun düştüğünü de görünce oğullayacak arı da olmayınca içeride bir yavruya bakma telaşı olacağı için ana oğuldan vazgeçecektir arkadaşlar. Yani kovan oğulu bırakıp e, geçim derdine düşecektir. Ama bunu yapmazsanız arı yüzde doksan dokuz oğullayacaktır.
Ondan dolayısıyla şimdi bunda bir meme kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Bir herhangi bir e, meme kontrolünde şu ana kadar bir sıkıntımız yok. Şuraya birkaç tane sahte göz yapmış ama sahte gözün içerisinde yumurta var mı yok mu? Onu görmemiz gerekiyor. Evet, yumurta yok arkadaşlar. Bu da bir çok şükür bir problem yok demek oluyor bu kovanda. Yok arkadaşlar, bunda bir herhangi bir o, o emaresi yok bu aramızda. O yüzden. Evet, şimdi arkadaşlar bir kontrolümüz devam ediyor. Verdiğimiz petekleri arılarımız kabarttı. Yeni petek de istiyorlar ama bu istememiş sanırsam. Şöyle göstereyim. İstememiş. Şimdi istemediyse neye bakıyoruz? Ee, verdiğimiz e, petekler ne derece kabartılmış arkadaşlar. Verdiğimiz petekler güzel kabartıldıysa şu yüzünü böyle kabartmış komple ve içerisine burayı yumurtlamış komple anarı. Şurayı çeviriyoruz arkadaşlar. Burayı ne yapmış? Burayı da güzel kabartmış arı. Tamam mı? Şöyle şurayı yumurtlamış. Burayı şurayı yumurtlamamış daha. Bak şu alan yumurtlamamış ama şu alana yumurtlamış. Anarı da burada. Mavi boyalı sırtı iki bin yirminin anarısı arkadaşlar. Şimdi bu arıya ne yapıyoruz? Bu arıya bir tane daha petek takviye yapacağız arkadaşlar. Ee, yani biz sonuçta haftadan haftaya gelebildiğimiz için e, ana arıya bakmamız lazım. E, sadece işte bu hafta istisna oldu. Biraz daha erken gelebildik. İyi ki de gelmişiz. E, yani arılarımız e, petekleri kabartmışlar. E, gayet güzel. Ya sanırsam işte yağmur yağacak arkadaşlar. Allah izin verirse. Yani Allah bilir. E, yağmur gösteriyor meteoroloji. Eğer ki yağmur yağarsa e, bu şu andaki bu e, tadı buranın kaçar arkadaşlar. Yani bu e, iki iki dört arı neyden bal buluyorsa bu bal kesilir. E, ama o çiçeklerin gelişimi için buradaki ağaçların her şeyin ihtiyacı var. Yağmur yağınca da şükür edip devam edeceğiz. Şöyle maşallah arımız, petek verdiğimiz arımız hemen yine petek istemiş. Şu biraz önce kamera kapalıydı arkadaşlar. İki tane Aa, bal atmış hemen buraya. Bunu yumurta atmamış arkadaşlar. Buna bal atmaya başlamış arı. İçerisinin dökülüyor. Sıvı halde daha. Şöyle arımızın üstünü de açalım. Şöyle maşallah arkadaşlar. Arımız gayet güzel.
Şöyle keki atma, attık daha dört gün oldu kek arkadaşlar. Şöyle şuradan birer parmak bir yer yemiş. Ee, ama kimi kovanlar da var. Ee, bitirmişler keki. Şimdi şuna bakıyoruz. yedi kere bin kere maşallah. Şöyle komple yukarıdan aşağı kadar e, şey yapmış. Bak anarımız burada. Ondan sonra bak şu gözeneklerin içerisinde arkadaşlar bal atmış arı. Şurada anarı yumurtluyor burada. Gördüğünüz gibi. Ee, şu kenarda şurası, şurada da bal var. Şöyle ışılıyor. Altı yumurta komple. Şöyle şuraya çeviriyoruz. Ee, bunun üst tarafı komple yumurtlamış. Şu altta e, çok az bir yer kalmış arkadaşlar. Orayı da ana yumurtlayacak. Hemen arı önlem almak için hemen peteği dikmiş. Buna çıtasını veriyoruz hemen arkadaşlar. Ee, şimdi iki tane arımda problemleri var arkadaşlar. Ee, ana memesi yapıyor arı. Ee, yani arı ya oğula gitmeyi hedefliyor ya da e, şey var, e, anayı değiştirecek. E, ama bir herhangi bir süpersedur e, falan değil e, memeler kenara yapıyor, gizlemiş. Muhtemelen e, kovan yoğunluğundan dolayısıyla oğlu tercih edecek arı. E, ne yapmamız gerekiyor bu durumda? Şimdi e, bu hafta sonu Allah izin verirse kovan getireceğiz arkadaşlar bu şeye, e, arılığa. Buraya getirip dört tane beş tane boş kovanım kaldı son. Onlara bu sıkıntılı olan arıları acil bir şekilde hemen bölmemiz gerekiyor. Ee, sahildeki bölmelerimi getirsem onların içerisine petek takviyesi yapsam daha güzel olacak ama onları getiremiyorum. Çünkü yaylayla sahil sıcaklığı farklı olduğu için arkadaşlar bölmeleri buraya getirdiğimde e, biliyorum ki yavruyu üşütecek. O yüzden şimdi bu arada petek çekmemiz lazım. Bu aradan petek çekmezsek bu arı oğula gitmeyip ne yapsın bu arı arkadaşlar? Bu aradan petek çekeceğiz şimdi. Sevdim, şu kenara gösterir misin? Bak şurada arkadaşlar e, şuraya petek yapmaya başlamış arı. Yani bu ne demek oluyor? Bu da peteği kabartmış arı. E, petek istiyor. Kovanda olduğu için o kenara petek yapmaya başlamış. Şuraya hemen bir bakalım. Ana arımız bu çıtada ise çok güzel olacak arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde e, hareket edeceğiz. Görebiliyor muyuz ana arıyı? Ana arı arkadaşlar bu çıtada değil. Çünkü ana arı bu çıtayı yumurtlamış ve gitmiş. Şimdi şuraya kenara yavaştan dayayalım. Şu kenarlarda olur mu acaba?
Şimdi şuraya bakalım bir. Arkadaşlar kovandaki ana arımızı bulduk şimdi. Ee, bu kovana petek atmamız lazımdı. Bir tane daha ham petek atamıyorduk. Ee, kenarına duvarına mum örmüş arı. Ee, bir de kovan oğullama riski vardı. Çok fazla petek dolduğu için kapalı yavrusu da çok fazla çıkacak olan. Her ihtimale karşı kovanı e, oğula teşvik etmemek için iki tane kapalı yavru çektik arkadaşlar bu arada. Şimdi bunları isteyen arılarımıza vereceğiz. Ee, yani e, biraz daha yedi çerçeve olanlara falan, sekiz çerçeve olan, altı çerçeve olan arılara vereceğiz bunları. Ee, bu kovanı e, pete gördüreceğiz yine. E, kovan pete görecek çünkü istiyor, kenarına yine şey yaptı. Şimdi bu kovana bir tane e, ham petek giriyorum tekrar ben. İki tane kapalıyı çektik. Ana arısını buldum. E, herhangi bir ana memesi falan yok. Gayet e, kovan durumu normal. Çalışmaya devam ediyor kovan. Yani dolan kovanlarınızı arkadaşlar e, mutlaka e, petek, e, diğer kovanlarınıza petek takviyesi yapın ya da kat atın arkadaşlar arılarınıza. E, ben e, katlarımı normal kovana çevirdiğim için benim katım kalmadı arkadaşlar. Ben kat atmıyorum o yüzden. E, şimdi kovanları doldurup e, bölmelerimi dolduracağım. Hedefim o. E, şimdi arkadaşlar artık e, biz e, videomuzun sonuna geliyoruz. E, hem bakalım seyredelim hem konuşalım. Arkadaşlar e, biz videomuzun sonuna geliyoruz artık. E, kovanımızı biz şu geri kalan kovanlarımızı e, kontrol edeceğiz. Muhtemelen onlarda petekler var isteyenler. E, o yüzden şey yaptı. E, yirmi tane zaten yanımıza petek getirdik. Bunların da e, bayağısını bir attık. Ya yirmisini de atacağız ya da birkaç tane geriye kalacak arkadaşlar. Şöyle istiyor bu arada. Hatta şunun kontrolünü de yapalım. Lafı bağlayalım artık. Epey uzun bir video oldu zaten. Arkadaşlar şöyle maşallah çok güzel bir e, kabartma sağlamış arı. E, şurayı da çok güzel kabartmış. Anar da muhtemelen buralarda bir yerlerdedir ama şu anda. Heh, şuradan arı. Şöyle şurayı yumurtluyor arkadaşlar. Onun için bu buna hemen bir tane de petek gireceğiz. Ee, biz gelesiye kadar şey yapar. Arkadaşlar arı e, bu kovan e, ne zaman verdi? dört gün önce vermemize rağmen arı çok güzel bir propolis taşımış. Şuna bakın arkadaşlar. Şuraya. Şuraya. Şu karşıdaki selviler, köy içinde de var karşıdaki e, selvilerden. Bu selvilerden e, ve söğütlerden olsun, e, kavak ağaçları varsa onlardan. Arkadaşlar arı çok güzel e, e, şey taşıyor. E, propolis taşıyor, e, polen taşıyor, bal taşıyor. Şu anda arı üçünü de güzel getiriyor. Üçünü de güzel getirdiği için e, çok güzel pete görüyor. E, mevcutunu çoğaltıyor arı.
Ee, biz e, kontrollerimizi yaptık arkadaşlar. Ee, şimdi iki tane daha kovan var. İki tane daha kovandan petek çekeceğiz. O petekleri e, arıya oğullayacaksa oğuldan vazgeçirmemiz lazım. Önlemimizi almamız lazım arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, tekrar yine arılığımıza geldiğimizde e, yine bize videolar çekeceğiz. Ee, teşekkür ediyoruz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.